Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. on dokuz Ocak Pazartesi günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Canlar, bugün için sizlere toplamda altı tane maç seçtim. Ee, sizlere bu maçları anlatmaya çalışacağım. Bülten pazartesi günü kısıtlı ama yine kısıtlı bültende de elimizden geleni yapıyoruz. Ee, sizlerden ricam maçlara geçmeden önce hızlı bir şekilde aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, yorumlardan da yine bizlere destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hatırlatmalarımızı hızlı bir şekilde e, yapıp maçlara geçelim canlar. E, Telegram grubundan biraz bahsetmek istiyorum. Telegram grubunda e, canlı tahminler, rolling denemeleri, günün kuponları, her şeyi bulabilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka da sizleri aramızda görmek isteriz. E, Telegram grubunun linki hem açıklama kısmında hem de yorumlar kısmında mevcut. Sizler de aramıza dahil olabilirsiniz linke tıklayarak. E, onun haricinde Instagram hesabımızda yine aşağıda açıklamalar kısmında linki mevcut. Orada da yine günün kuponları ve e, Excel tahminleri olarak paylaşımlarımızı devam ediyoruz. Sizler de dediğim gibi canlar e, hem Instagram hem Telegram gruplarımıza e, dahil olabilirsiniz. Bugün dediğim gibi toplam altı tane maç seçtim. Bülten kısıtlı. Yüklü miktarlarda bahis almamakta fayda var. Hafta içi biliyorsunuz yarından itibaren Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, e, Konferans Ligi buralara başlıyor ve biraz daha oralara yüklenmekte fayda var. Neden? Onu da hemen söylemek lazım. Çünkü e, bahis alıyorsak neden bahis alıyoruz? Neden yüklü miktarlarda bahis alıyoruz? Bunları da bilmemiz lazım. E, biliyorsunuz ki artık son haftalar ve kazanmak zorunda olan takımların ya kazanmalarını ya da maçlarının gollü geçmesini değerlendirmek çok daha ideal olacak bu haftalara göre ki kaldı ki zaten hafta sonunda gördünüz Barcelona'sını, Real'ini, yine City, City United maçını eğer izlediyseniz gördünüz, Arsenal'ı gördünüz. Yani büyük takımların ben tehlikede olduğunu, sıkıntıya düşeceğini söylemiştim. Cuma gününden uyarımı yapmıştım. Umarım sizler de bu uyarıma kulak asmışsınızdır diyerek ilk maçım Beşiktaş Kayserispor maçıyla e, videoya giriş yapıyorum canlar. Şimdi Beşiktaş aranın ardından ilk karşılaşmayı kendi evinde Kayserispor'u ağırlayarak başlayacak. E, Kayserispor ligde kalmak için özellikle ligin ikinci yarısında elinden geleni yapacaktır. Ee, Beşiktaş ise en azından ligi ilk dördün içinde tamamlayıp Avrupa'ya kendini atmak isteyecektir. Ee, ben burada bu karşılaşmada bu maçın e, Kayserispor'un hem iki takımın da bu maçı kazanmak için sahaya çıkmasından dolayı hem de Kayserispor'un e, bu maçta gol bulmazsa eğer puan kaybedeceğinin bilinciyle sahaya çıkmasından dolayı ben bu karşılaşmada e, gollere yönelmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Burada iki buçuk gol üstünü oran bir yirmi dokuz çok kötü bir oran. Yani bir, iki buçuk gol üstünü bir yirmi dokuzdan alacağıma bir golü daha bekleyip bir doksan bir orandan üç buçuk gol üstünü beklerim. Bana daha ideal bir oran geliyor. Dilerseniz sizler de üç buçuk üstünü bir doksan bir orandan değerlendirebilirsiniz canlar. Geldik ikinci maçımıza. Göztepe kendi evinde Çaykur Rize'yi konuk edecek. Ev sahibi Göztepe otuz iki puanla dördüncü sırada. Rize ise on sekiz puanla on ikinci sırada yer alıyor. Rizespor bir çıkışta ve ben bu çıkışın devam etmesini bekliyorum. üç altmış yedi gibi oranı var deplasman Rize'nin. Ben burada atacağı tek golü değerlendirmenin çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu kadar ve Göztepe'nin de düşüşte olduğunu oyun olarak bakın skor anlamında düşünmeyin. Son iki maçtır hem Antep deplasmanı hem Samsun maçı çok zor maçlar. Bu maçları kazanmasına rağmen ben bunu söylüyorum. Oyun olarak gerçekten düşüşte bu Göztepe. Ee, ve artık bir yerde tökezlemeye başlayacak diye düşünüyorum. Bence bu maç bu maçta o maçlardan bir tanesi olur diye düşünüyorum. Deplasmanın atacağı bir golü yine de ne olur ne olmaz değerlendiriyoruz. Çifte şans ya da maç sonu iki yerine ben burada deplasman atacağı tek golü değerlendiriyorum. Canlar bir otuz sekizden bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. bir sıfırlık bir Rize galibiyeti çıkarsa şaşırmayın. Bundan dolayı alta üste karşılıklı gollere girmiyorum. Direkt deplasman atacağı bir golü bir kırktan alıp geçiyorum canlar buradan. Geldik Bodrum Sivas maçına. Yine e, ligde kalmaya oynayan Sivasspor burada kendi e, deplasmanda Bodrum ile karşılaşacak. E, Bodrum hedefi ilk yediyi de bitirip kendini e, playoff'lara atmak. Onu söyleyeyim. Yani kesinlikle ilk iki zaten e, puan farkı altı olmasına rağmen ben bunu söylüyorum. İlk ikiyi zaten düşünmüyorlardır. Emin olun düşünmüyorlardır. bir elli dört gibi bir favori oran, oran açılmış ama ben Sivasspor'un bu kadar e, kötü olduğuna inanmıyorum. Ki kaldı ki ilerleyen haftalarda göreceğiz. Sivasspor Ligi nerelerde tamamlayacak, onu da göreceğiz. İki galibiyetle burada e, ilk yediyi oynayacak. Hani öyle bir puan durumu var burada birincilikte. Ve ben Sivas'ın burada maçı kaybetmemesini bekliyorum. Puan almasını bekliyorum Bodrum'dan. bir seksen üçten sıfır iki çifte şansı sizlere öneriyorum. Yüksek oranda dört otuz dörtten maç sonu iki sizlere öneriyorum canlar. Değerlendirebilirsiniz. Alternatif olarak da yine burada karşılıklı gol var. Kendi evinde yine Bodrum gol bulabilir. bir yetmiş birden karşılıklı gol var da alabilirsiniz. Gollü bir maç bekliyorum. Geldik dördüncü maçımıza. Cremonese Hellas Verona maçıyla devam ediyoruz. Canlar, Hellas Verona şu an ligde deplasman ekibiyle başladım. on üç puanla son sırada, yirminci sırada. Ee, ev sahibi Cremonese ise yirmi iki puanla şu an e, on beşinci sırada yer alıyor. Ev sahibi Cremonese burada maçı kazanmak isteyecektir. Fakat Hellas Verona'nın da bu ligde kazanma ihtimali olan çok az maç var. Ve o maçta bu maçlardan bir tanesi. Onlar da bu maç için kazanmak için çıkacaklar. Ee, ilk yarı kontrollü bir maç bekliyorum iki taraftan da. Ee, ve ilk yarı pek fazla riske atacaklarını düşünmüyorum maçı. İkinci yarıda bu maç biraz e, oyun olarak riske kaçabilir. Bu da benim nezdimde e, ilk yarı sıfır ve ikinci gol, ikinci yarı daha çok gol olur tercihini yönlendiriyor beni. E, ama burada öncelikli tercihim tabii ki de dediğim gibi ilk yarı sıfır tercihi olur. İlk yarı sıfırın oranı da bir seksen canlar, değerlendirebilirsiniz. Geldik Jong Utrecht Jong P S V maçına. Yine e, Hollanda ikinci liginde oynanacak bir karşılaşmamız. Ev sahibi Utrecht yirmi altı puanla on üçüncü sırada. E, Jong P S V ise otuz dört puanla altıncı sırada. Güzel bir maç olacaktır. Zevkli bir maç bizi bekliyor. E, ev sahibi favori açılmış bir altmış yediden. Ben Jong P S V'nin de en az iki gol bulmasını bekliyorum bu karşılaşmada. üç buçuk gol üstü burada bir altmış sekiz çok düşük oranı var. Hani değer mi? Bence değmez. Burada onun yerine deplasmana atacağı iki gol değerlendirmek beni çok daha cezbettiriyor bu karşılaşmaya. Deplasmana atacağı iki gol bir seksen bir. Burada bu maç üç buçuğa gidecekse zaten e, deplasmana atacağı iki golden ben gitmesini bekliyorum. E, bundan dolayı da burada bir seksen birden deplasman bir buçuk gol üstü değerlendiriyorum canlar. İsterseniz sizler de bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Geldik günün son maçına. Brighton kendi evinde Bournemouth konuk edecek.
Çok fazla bu karşılaşma hakkında konuşmak istemiyorum. Ee, çok temkinli bir karşılaşma olacak. İki takım da kaybetmek, kaybetmemek için sahaya çıkacak. Onu söyleyeyim. Özellikle Brighton hani kaybedecek e, bir durumu yok. Bu karşılaşmada kaybetmemek onlar için daha önemli. Bournemouth için de aynı şekilde. Bu bu takımlar için kaybetmemek çok daha önemli. Bunun için de ben bu karşılaşmada hani biri bulursa, bir, bir takım birinciye atarsa ardından hemen karşılık yiyecek ya da ikinci e, karşılığı vereyim derken ikinciyi yiyecek ve maçın iki üç gol bandında bitmesini bekliyorum. iki üç gol oranında yine bu karşılaşma için bir doksan altı. Ben maçta iki sıfır ya da bir birlik bir skor bekliyorum ev sahibi tarafından. Yani bir tarafa kayacaksa dediğim gibi ev sahibinden iki sıfırlık bir skor çıkabilir. Haricinde bu karşılaşmanın da yine aynı şekilde iki üç gol bandında bitmesini bekliyorum ilk tercihim olarak. Toplamda altı tane maçımız bu şekildeydi. Sizler de bu, bu maçları değerlendirebilirsiniz. Günün kuponu yine Telegram grubunda olacak. Sizler de Telegram grubuna dahil olabilirsiniz. Instagram'dan da paylaşımlarımız devam ediyor. Oradan da bizi takip edebilirsiniz canlar. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza hala da abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.